A, B, C, D tam sayılarmış. Bize bir eşitlik verilmiş ve ne sorulmuş? Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Şıklara baktığımızda teklikten ya da çiftlikten bahsedilmiş. Öyleyse biz de soruyu buna göre çözelim. Bu eşitliğin her iki tarafında da dikkat ederseniz 2 ile çarpılmış sayılar var. Bu 2 ile çarpıldığından dolayı buraların sonucu her zaman çift olacaktır. Eşitliğin her iki tarafındaki bu sayılar çiftse geriye kalan 3B ve 5C'de ya her ikisi de çift olmalı ya da her ikisi de tek olmalı ki bu eşitlik sağlansın. Böylece B ve C hakkında neye ulaşmış olduk? Ya her ikisi de çifttir ya da her ikisi de tektir. A ve D hakkında bir şey söyleyemeyiz şu anda. Her şey olabilir. Kesinlikle doğru dediği için A ve D'nin olduğu şıkları ne yapıyoruz? Eliyoruz. Geriye A ve B şıkkı kaldı. B ve C her ikisi de çift ya da her ikisi de tekti. A şıkkında her ikisi de çift, her ikisi de tek olduğunda bu şık sağlanmaz. Böylece doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.